Merhaba arkadaşlar, Devs'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çanta kaynak makinesini inceleyeceğiz. Ee, çanta kaynak makinemizin markası Stayer marka. Ee, Progress one thousand and two hundred. Ee, bu Citywork olarak geçiyor. Ee, model olarak. Kendisi çok küçük bir kaynak makinesi. Kutunun bu kadar olduğuna bakmayın. Kendisi neredeyse bunun yarısı kadar bir şey. Ee, şöyle kutunun üzerinde gösterelim birkaç özelliğini ve gelen parçalarını. Ee, işte standart olarak zaten e, propla e, şasesi geliyor, şase kablosu. Onun yanında bir de e, hem çekiç olarak hem de fırça olarak kullanabileceğimiz bir aparat var. Ondan sonra yüz yirmi beş amper bu arada makine. E, iki buçukluk ve üç nokta yirmi beş milimlik elektrotlar arasında kaynak yapabiliyor. Sadece iki kilo ve e, jeneratörle de çalışıyor. Ama dört ila yedi e, kilovolt amper arasında olması gerekiyor jeneratörün ve iki yüz yetmiş volt arasında bir elektrik vermesi gerekiyor. E, şu şekilde burada da özellikleri yazıyor. İşte yüksek voltaj koruması, I P yirmi bir sertifikası, e, ark önleyici, hot start olayı, bunu açıklayacağım sonra, anti-stick, bunu da sonra açıklayacağım. Burada yine dediği gibi, e, jeneratörle kullanılabiliyor. E, çizerek kaynak yapmaya da hani yarıyor T I G olaraktan. Burada, e, thermostatic protection diyor. E, bu da işte fazla ısındığında makine kendini termikte korumaya alıyor. elli metreye kadar, e, uygun bir kablo kesitiyle uzatmayla kullanılabiliyor. E, her tip, e, elektrotu kullanabiliyormuş. Şimdi biz bu makineyi, e, Hırdavat şehrinden aldık. Oradaki Ramazan abiye ve Mahmut abiye çok teşekkür ederiz bize yardımcı oldukları için. Ürün seçiminde de, e, teknik destekte de. Şöyle güzel şık bir alüminyum kutusu var. Bu kutu kilitlenebiliyor aynı zamanda. Şuradan açalım. Şimdi içeriye gelecek olursak şöyle bir kutu var içinde. Bu kutunun içerisinde bizim, e, proplarımız bulunuyor. Ve aynı zamanda şu, e, hem çekiç hem de fırça olarak kullanılabilen aparat kullanılıyor. Burası demir bunun, hani plastik falan sanmayın. Şuradan proplarımızı çıkaralım.
Evet, bir adet e, elektrot tutan prob, bir de şase probu var. Şöyle kilitlemeli uçları var bunun kaynak makinesine takmak için. Yani çok basit bir şekilde takılabiliyor. Bunları da şöyle koyalım. Şimdi gelelim kaynak makinesinin kendisine. Yani ben şunu gördüğümde birazcık komiğime gitti yani. Çünkü çok küçük bir makine. Baya böyle çanta olarak takıp kullanabilirsiniz yani çalışırken. Şu şekilde taktığınızda propları da buraya takıp e, çok rahatlıkla hani kaynağınızı yapabilirsiniz. Şuraya sadece e, bir uzatma kablosu takaraktan basit bir şekilde kullanılabilir. Şimdi makinenin üzerindeki şu yandaki şeyleri göstermek istiyorum. Bu makine yüzde yüz verimle çalışan bir makine. Ee, burada hangi elektrotlara hangi e, amper kullanılır onları yazmışlar. Ee, sonrasında şuraya ön yüze gelecek olursak proplarımızın takılacağı yerler, artı eksi uçları, e, yüksek ısınma korumasının e, indikatörü. Burada da güç indikatörü var. E, burada amperi gösteren bir göstergemiz mevcut. Burada da amper ayarını yapabileceğimiz bir e, ayar var. Arka yüzeyinde ise bir tane fan var. Bu makinenin kendi içini soğutmasına yarıyor. Burada da bir açma kapama düğmemiz var. Bu şekilde. Şimdi bir e, şu kutunun üzerindeki özelliklerden birine gelecek olursak. Burada e, neydi o? Hot start ve anti-stick. Hot start olayı, şimdi bu e, elektrotu işte kaynak yapacağımız yüzeye ilk temas anı oluyor ya. Orada mesela eski kaynak makinenin benim çok yaşadığım olaydır. Hani kaynağı almaz, işte vurursunuz. Yani bu hem elektrotun kalitesiyle de alakalı hem de kaynak makinesiyle alakalı. Ama bu akıllı bir cihaz. Yani sizin ilk elektrotu değirdiğiniz anda e, voltajını yükselterek sizin e, kaynağa başlamanızı kolay hale getiriyor. Anti-stick özelliği de çok sevdiğim bir şey. Çünkü eski kaynak makinenin çok problemdi bu. E, işte yaparsınız kaynağı, elektrot orada yapışır kalır ve hani makine ısınma, e, makine durmadığı için elektrot ısınmaya devam eder. Yani bu çok ciddi kazalara da yol açabilir, makineye de zarar verebilir. Ama dediğim gibi bu akıllı bir cihaz olduğu için böyle problemle karşılaşmıyorsunuz. E, bu makinenin işte satın alma linkini koyacağım hırdavat şehrinden e, videonun altına. Dediğim gibi Progress e, bir bin iki yüz olarak geçiyor, Citywork olarak geçiyor. Stayer marka. Yani ben bu ürünü daha önce bir denedik şöyle bir video çekmeden önce. Kaynağını gayet beğendim ve e, mutlaka uygun havalandırılmış bir yerde çalışın ya da öyle bir şansınız yoksa maske kullanın. Bu gazlara karşı işte e, N P doksan beş yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir maske var. Yani bendeki şu maskeler mesela e, iş gören tarzı bir maske. Yani mutlaka maske ve şu tarz bir gözlük ya da işte o şöyle tutulan koruyucu, işte hem kaynak yeri olan, bakmak için yeri olan e, ekipmanlardan kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eldiven de kullanın. Çünkü kaynak yaptığınız parça aşırı ısınacak e, yeri geldiğinde oraya yanlışlıkla tutup ciddi derecede yaralanmalara sebebiyet verebilir. Şöyle bir kaynak makinesinin fişini takıp çalışırkenki halini göstermek istiyorum size şurada kaynağa geçmeden önce. Mutlaka arka e, şeyden switch'ten kapalı olduğuna emin olun kaynak makinesi. Prize taktıktan sonra çalıştırın şöyle. Hemen bir fan devreye giriyor. Tabi bu normal olarak e, makinenin soğuk kalmasını sağlamak amacıyla yapılmış bir şey. Şuradan ayarı böyle yükseltebiliyorsunuz. En düşük e, yirmi amperden başlıyor. Şöyle yükselte yükselte gittiğiniz zaman zaten en sonunda yüz yirmi beş amperi görüyorsunuz. E, bu ayarı hani kafanıza göre yapmayın. E, zaten şu yanda hangi elektrota hangi amper kullanılacağı yazıyor. O yüzden hani biraz da deneye yanıla yaptığınız işte hangi tür demire kaynak yapıyorsunuz ona da dikkat edin. Ee, bir denersiniz, bakarsınız. Burada zaten hani direkt işte seksen kullanın, doksan kullanın demiyor. Mesela burada üç nokta ikilik elektrot için e, seksen ila yüz yirmi beş amper arası demiş. iki buçukluk için e, altmış ila yüz on amper arası demiş. E, bu duraksız, duraklamasız bir şekilde kaynak yapabilen bir cihaz. Ama siz ne olur ne olmaz bunu o kadar zorlamayın. Yani hiçbir kaynak makinesi, hiçbir cihazı öyle zorlamayın. Üretici yazar üzerine, yani durmadan kaynak yapıyor, işte durmadan e, mesela matkaplar için delebilir, kırabilir vesaire. E, siz yine de önleminizi alın. E, sonuçta bu makine bozulabilir. Yani bunu denetleyecek olan kişi operatördür. Şimdi sizlerle beraber e, bir kaynak işimiz var bizim. Korkuluk yapacağız. Burası bizim atölyemiz şu anda. Ahşap atölyesi kuruyoruz. Uzun zamandır da video atamadık. Burayla uğraşıyorduk çünkü. İşte beş tane masa yaptık. Ee, şu gördüğünüz, şöyle gösterirsen çatı falan, onlar yapıldı. Daha duvarlarımızı bile kapatamadık. Çünkü e, şu arkadaki korkulukları gösteririz. Şurada korkuluklarımızı işte şu yan tarafa doğru takacağız. Çünkü iş güvenliği önemli bir şey. Bu korkuluklarımızın kaynağına geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Burada Magma Weld'in iki buçukluk elektrotunu kullanacağız. Ee, kaynatacağımız demir şu demir. bir santime bir santim. Dolu demir. Şimdi kaynak makinemizi açıyoruz. Ve yüz ampere ayarlıyorum ben bunu. Elektrotumuzu şu uçtan takıyoruz. Tamamdır. Şimdi sen şimdi oradan demiri tut. yüz on yedi santim ayarla. yüz on yedi santim ayarladı mı? Evet. Evet, kaynağımızı şöyle. Buyur.
Nereye tutayım anlamadım.
Neyse, bir şey olmaz.
Burası mı? Bir dakika. Kamerayı alıp yakın çekim yapalım.
Evet arkadaşlar, şuradan yakından kaynağı şöyle göstereyim. Bunu çekişledik. E, telle sürttük. Şu anda gayet sağlam bir kaynağımız var. Evet arkadaşlar, şimdi alttaki desteğin kaynağını yapacağız takmadan önce, onu unutmuşuz. Ee, şuradan ben şöyle kaynağa başlayayım.
Şimdi bu tarafa geçelim. Şöyle tekrardan çantamızı takalım. Şuradaki probumuzu şu tarafa doğru alalım ki daha rahat kaynak yapabilelim. Evet, şu an amperimiz biraz fazla geliyor. O yüzden profili delebiliyor bazı yerlerde. Biraz amperi düşürdüm. Zaten tolerans tolerans noktamız olduğu için, yani tolerans aralığımız, o yüzden amperi gönül rahatlığıyla düşürebilirim burada. Evet arkadaşlar, şu anda buradaki kaynağımızı bitirdik. Makinemizi güvenle kapattık. Şöyle bir bakıyorum. Yani gayet başarılı, sağlam bir kaynak yapmış bulunuyoruz. Şimdi diğer parçayı ekleyip şu uca kaynağımıza devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, ben Devs'ten Yunus. Ee, kamera arkasındaki kişi bendim bugüne kadar. Şimdi kameranın önündeyim. Yeni aldığımız kaynak makinesinin tecrübesiz bir kişi nasıl kullanır, nasıl kullanabilir, rahat bir şekilde kullanabilir mi? Daha önce hiç kaynak yapmamış biri olarak ben bugün bunu deneyeceğim. Şimdi öncelikle kaynağımızı, elektrotunu takıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra çalıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, elektrot daha yeni. Hani daha kullanılmadı elektrot.
Evet, amperimizi kaç alıyorduk?
doksan amper alsan yeterli.
doksan amper alıyoruz.
Tamam.
Şimdi yapmaya başlıyoruz.
Şunu tutmayı unutma. Şey, demiri yaklaştır. Evet, burada antistik özelliğinin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Vur biraz daha şöyle. O kaynak yaptığın yere doğru. Evet. Tamam. Sıyırmadan git. Nokta koy. Heh. Birazcık demirin üzerine doğru git. Sağa doğru. Heh. Tamamdır orası. Şimdi şaseyi e, bu tarafa doğru tak. Şaseyi alıp şuraya tak. Evet, şimdi bir çekişleme işlemini yapalım. Şöyle çekicimiz nerede diyorsunuz? Çekişlerimiz nerede?
Olur isterseniz ya.
Çekişleme işlemini yapıyoruz şu anda.
Şöyle gösterdiğimizde kaynağın hala da ufak bir cüruf olduğunu görüyoruz ama kaynak gördüğünüz gibi gayet sağlam buradan, yani elimle oynattığımda herhangi bir şey olmuyor. Yani Yunus, kaynağı yaparken nasıldı yani, hani zorlanma oldu mu?
Başlarda zorlandım. Burada güneş de bize yardımcı olmuyor. Pek kaynak gözlüğüyle göremiyorum.
<laughs> Tabii.
Ama kaynağı tutturmayı anladığımda, öğrendiğim anda gayet kolay bir şekilde eriyip gittiğini, yapıştığını gördüm.
Evet.
Çok rahat bir şekilde yaptım yani.
Hı hı.
Gerçekten tecrübesiz bir kişi bile bir süre sonra bunu yapmayı öğrendiğinde kolay bir şekilde gerçekleştirebilir. Yani çok dediğimiz gibi zaten küçük oluşu, portatif oluşu, hemen hızlı bir şekilde yapılabilir oluşu açısından çok iyi bir kaynak aleti bence. Tavsiye ederim yani kaynak işine girmek isteyen ya da yapmak isteyen kişiler olursa gerçekten iyi bir alet.
Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Ve artık bizim kaynağımız bitti. Şu anda e, korkuluğumuzu kaynattık. Yani makine gerçekten beni çok şaşırttı. Boyutuna göre şaşırttı. Yani şu anda şöyle yükleniyorum. Herhangi bir şey yok. Buralardan desteklerimizi attık. Şöyle gayet sağlam bir şekilde desteklerimiz buralarda mevcut. Şu tarafta da gösterirsem buradan da desteğimizi attık. Yani buradan zaten çok bir esneme yapmıyor. Diğer tarafı gösterelim. Evet, burası da şuradan alttan ve üstten olmak üzere birer tane desteğimizi attık. O tarafta da iki tane desteğimiz. Bu şekilde gayet sağlam bir yapı oluşturmuş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirirken e, şunu söylemek istiyorum. Instagram'da paylaştığımız e, bir power supply e, fotoğrafı vardı. Ona hala devam ediyoruz. Ama burayla uğraştığımız için onun videosu gelmedi. Onu da en yakın zamanda çekip atacağız. Bir de yine Stayer marka bir eksantrik zımparamız var. R O beş. Onun incelemesini de e, bu videodan sonra yapmayı düşünüyoruz. Artık hangisi önce gelir, power supply mı o mu bilemiyoruz. E, bu atölyeyi de bitirmeye çalışacağız en yakın zamanda. Kenarlarını O S B'lerle kapatıp. O zamana kadar kendinize iyi bakıp bize bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, bu cihaz güzel. Bunu alın. Tavsiye ediyorum. Güzel. Görüşürüz.